Şimdi tutmana gerek yok. Tutmana gerek yok. Kapat. Evet arkadaşlar, herkese iyi bayramlar. Tabii ki bu bayramı buruk karşılıyoruz. Daha depremin yaralarını sarmaya zaman bulamadan bir kurban bayramını karşılıyoruz. Ben bir kez daha bu bayram vesilesiyle depremde yitirdiğimiz bütün yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Bir kez daha yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralılar var halen. Halen muhtemel ki enkaz altında olanlar var. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Enkaz altında olanlar inşallah bir tek insanımız dahi sağ kurtulsa bu hepimiz açısından büyük bir en azından sevinç olur. Bayramlar aynı zamanda toplumsal yaraları sarmanın da vesilesidir. Tabii ki Türkiye toplumu bir bütün olarak Van depremi vesilesiyle büyük bir dayanışma örneği gösterdi. Burada çadır kentler kuruldu, halkın da desteğiyle, yerel yönetimlerin, merkezi hükümetin desteğiyle yaralar sarılmaya çalışılıyor. Ama bunların en önemlisi bence halkın dayanışmasıdır. Manevi yaraların sarılması çok önemlidir. Çünkü depremin açtığı en büyük yara manevi yaradır. Bütün binalar yeniden yapılır, bir şehir yeniden inşa edilebilir. Ama bir depremde travma yaşamış, acı yaşamış bir kentin yaralarını sarmanın tek yolu dayanışmadır. Türkiye'nin her yerinden de dayanışma duyguları, dayanışma yardımları Van'a ulaştı, Erciş'e ulaştı. Umut ediyorum ki bu dayanışma duygusu, bu da halkın bu birliktelik duygusu hiçbir zaman kaybolmayacaktır.
Sen açalım. Sen çık.
Estağfurullah.
Ama biz gülerimize konularımız Erdiş'e geliyoruz.
Beraber atlatacağız. Güzel bayramlarda, güzel günlerde inşallah beraber oluruz.
Çocuğum otur gelsin bize büyük moral olur.
Size iyi bayramlar. Estağfurullah.
Hoş geldiniz.
Soruşturma başlatmış BDP.
Doğru, doğru. Yani böyle bir iddia basın yoluyla bize ulaştı. Yani böyle bir uygulamayı yapan varsa eğer ortaya çıkarılırsa bunun gereğinin yapılacağından hiç kimsenin kuşkusu olmaz. Yani bırakın böyle afet günlerinde, sıradan günlerde bile ayrımcılığa karşı mücadele eden bir partiyiz biz. Bizden doğru bir ayrımcılık iddiasının ithamıyla karşı karşıya kalmak bizim onurumuzu incitir. Böyle bir şeyi asla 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 böyle bir şey kabul etmeyiz.
Evet, içebilmediği için su verilmediği iddia edilmiş.
Yani böyle bir kişi bırakın BDP'li insan olamaz. Varsa bunu yapan, böyle günlerde ayrımcılık yapan, kesinlikle böyle bir şeylerin olmaması lazım.
Hava diyorum.
Çocuklar çıkın çocuklar. Sağ olun. Büyük geçmişler olsun.
Allah sizlere
Sağ olun. Herkese yardımcı olsun. Hayırlı bayramlar. Onun şeyi değil. Adı ne senin? Ceylin. Maşallah.
Valla zor şartlar altındayız. Ne yapalım? Allah devletimizden, milletimizden razı olsun.
İnşallah hep birlikte aşacağız bu zorlukları.
İnşallah. İnşallah aşarız.
Peki, çok